Şimdi bir önceki dersimizde arkadaşlar kelime manager'ın içerisine madem ki şeyi gönderdiğimize göre, sonucu kontrol et fonksiyonu buradan tetiklendiğine göre biz burada bir kontrol gerçekleştirmemiz lazım. Şimdi burada ne yapacağız arkadaşlar? Aslında izleyeceğimiz mantık şu. Biliyorsunuz burada şu play butonuna bastıktan sonra doğru panelin içerisine bizim harflerimiz geliyordu. Bu harfleri biz aslında bir listenin içerisine atmıştık. Bu listenin içerisinden kontrol edebiliriz. Yani şuradaki basılan harf acaba bu listenin içerisinde var mı? Varsa şayet o harfin açılmasını sağlayacağız. Öncelikle var mı yok mu onu bir kontrol etmemiz lazım. Onun için hemen bir kontrol gerçekleştireceğim arkadaşlar. Burada listelerle alakalı bir özelliğimiz var. If diyorum. Şimdi ben doğru cevapları neyin içerisine atmıştım? Şöyle bir bakalım. Doğru cevap diye bir listenin içerisine atmıştık hatırlarsanız arkadaşlar. Doğru cevap listesinin içerisinden kontrol edeceğiz. Doğru cevap contains dediğiniz zaman, contains içermek demek arkadaşlar. Gelen harfi. Yani doğru cevap dizisi gelen harf elemanını içeriyor mu? Eğer içeriyorsa print doğru diyelim. Else print yanlış diyelim. Burada yanlış olan kısımları ben size bırakacağım arkadaşlar. Bunun çalışmasını siz yaparsınız. Biz doğru olan kısımlarını halledeceğiz. Yanlış olan kısımlarını da siz tamamlarsınız. Birlikte güzel bir proje tamamlamış oluruz. Şimdi burada bir kontrol gerçekleştirelim. İşte eğer içerisinde mesela ilk kelimemiz biliyorsunuz Lion kelimesiydi. Bu kelimenin içerisindeki harflere bastığım zaman doğru çıkması lazım. Yoksa eğer harf yanlış çıkması lazım. Mesela A harfi yok, yanlış çıktı arkadaşlar. D harfi yok, yanlış çıktı. Ama L'ye bastığım zaman doğru, i'ye bastığım zaman doğru, O'ya bastığım zaman doğru, N'ye bastığım zaman doğru. Bakın B'ye basıyorum, yanlış. Demek ki sistemimiz güzel bir şekilde çalışıyor. Peki burada neyi gerçekleştirmemiz gerekiyor arkadaşlar? Bu şeyin içerisindeki doğru panelin içerisindeki doğru olan harfi hangi harfe bastıysa o harfi benim açmam gerekiyor. Onun için burada bir for döngüsü gerçekleştirmemiz lazım. Tabii ki biz bu seçilecek harfleri de bir panelin içerisine atmıştık hatırlarsanız. O da neydi arkadaşlar? Doğru paneli içerisindeydi. Doğru panel içerisinden harflerimizi kontrol edeceğiz. Onun için hemen bir for döngüsü oluşturuyorum. For döngüsünün içerisine diyorum ki doğru panelin child count'u kadar, yani doğru panelin içerisindeki elemanlar kadar bu döngüyü dolaştıracağım. If diyorum, if gelen harf eşittir eşittir doğru panelin yanlış yazdım. Doğru panelin içerisindeki get child i, i'inci elemanın, tabi neye ulaşmamız lazım arkadaşlar? O i'inci elemanın hemen altındaki text'e ulaşmamız lazım. Onun için get child 0 dedikten sonra get component text mesh Pro GUI text diyoruz. Bunun içerisindeki textle eğer gelen harf aynıysa o zaman o harfi açtırmamız gerekiyor. O harfi de hemen bulalım arkadaşlar. O harfi zaten burada bulmuş oluyoruz. Ne yapacağız? Ctrl C diyelim. Ctrl V diyelim. Game Object Set Active True yapacağız. Ve bu işlem bittiğine göre arkadaşlar burada artık döngüden çıkmamız gerekiyor. Break yapıp döngüden çıkıyoruz. Yani bir daha bir daha aramasına gerek yok. Belki ilk başta bulacak, belki sonda bulacak. Dolayısıyla hemen oradan çıkmamız gerekiyor. Hemen bir test edelim arkadaşlar. Doğru bir harf bulayım mesela. L'ye bastım arkadaşlar. Bakın L çıktı. İ'ye bastım, I çıktı. O'ya bastım, O çıktı. N'ye bastım, N çıktı. Sonra tekrar basabiliyorum. Halbuki bizim burada artık işlemi durdurmamız gerekiyor. O zaman bunun başına bir şey daha koyalım arkadaşlar. Diyelim ki eğer harf açılmadıysa bunu gerçekleştirsin. Yani harf açıksa bir daha o harfi açmasına uğraşmasın. Peki bunu nasıl kontrol edeceğim arkadaşlar? If diyeceğim. Doğru panelin içerisindeki doğru panel getChild i'nin içerisindeki getChild sıfırıncı elemanın game objesi active in hierarchy değilse, yani bu şu demek, hiyerarşi panelinde bizim görmüş olduğumuz sol taraftaki hiyerarşi panelinde eğer aktif değilse buraların çalışmasını isteyeceğim arkadaşlar. Dolayısıyla bunu alıp burada tekrar ne yapıyorum? Ctrl X, Ctrl V yaparak burada tetikletiyorum. İstersek biz bunu V komutuyla da yapabilirdik. Ben böyle bir şey tercih etmiş oldum. Yani şuraya bu kodu da yazabilirdik arkadaşlar. Şuraya bir V yazıp ikisini de tetikletebilirdik. Burada da herhangi bir sıkıntımız yok. Pekala, şimdi buraya kadar işlemimiz tamam. Peki işlem bittiyse, yani bu harfler açıldıysa o zaman ne olması gerekiyor arkadaşlar? Diğer soruya geçmesi gerekiyor. Peki bizim bu hepsi açıldığı mı, açılıp açılmadığını bir kontrol etmemiz gerekiyor. Bunun için arkadaşlar bir fonksiyon tanımlayacağım ve bunu bir bool değişken olarak return edeceğim. Yani şöyle yapmayı planlıyorum. Bool diyorum. Bool hepsi açıldı mı fonksiyonu diyorum. Yani harflerin hepsi açıldıysa diğer harfe geçmek istiyorum. Diğer soruya geçmek istiyorum. Dolayısıyla hepsi açılıp açılmadığını kontrol etmem gerekiyor. Çıktı olarak da bir bool çıktı olduğu için arkadaşlar bakın bunun altını kırmızı olarak çizdi. Çünkü ne yapacağız? İlk önce bir return olarak bir değer almamız lazım. Return true diyorum. Yani bu her zaman ne olacak? True olarak dönecek. Ama hepsini bir kontrol etmemiz gerekiyor. Onun için arkadaşlar hemen bir for döngüsü oluşturuyoruz yine. For dedikten sonra yine nerede çalışacağız arkadaşlar? Doğru panelin içerisindeki child count içerisinde çalışacağız. Diyeceğiz ki If doğru panel içerisindeki get child i, i'inci elemanın get child sıfırıncı elemanı, yani i'inci elemanı içerisindeki text eğer text game objesi active in hierarchy değilse, yani hiyerarşi içerisinde aktif değilse o zaman burada ne yapması gerekiyor arkadaşlar? Return false. False çevirmesi gerekiyor. Yani normalde true çevirecek ama eğer içlerinden bir tane eleman açık değilse false çevirecek. Dolayısıyla bu false çevirdiği için de ben oyunun tekrar etmesini sağlamayacağım. Yani burası false döndüğü zaman oyun devam edecek. True döndüğü anda diğer oyuna geçecek. O zaman arkadaşlar ne yapalım? Bir şey gerçekleştirelim burada. Yeni soruya geç fonksiyonu gibi bir fonksiyon gerçekleştirelim. Şöyle diyelim. Tabii ki bunu şurada şey yapacağız. If diyorum. If hepsi açıldı mı fonksiyonu true olduysa, yani sonuç eğer true geldiyse, artık bir tanesi bile biliyorsunuz kapalıysa false geliyordu. Ama hepsi açıldıysa artık true'ya dönecek. True geldiyse diyoruz. Yeni soruya geç diyeceğim. Ama bu yeni soruya geçme işlemini arkadaşlar biraz daha bekleyip yapmak istiyorum. Onun için şöyle bir şey yapacağım. Void yeni soruya geç diyorum. Bu fonksiyonu tabii ki invoke olarak çağıracağım. Yani hemen çağırmak istemiyorum. Bir belli bir saniye invoke yapacağım. Invoke fonksiyonu biliyorsunuz, istediğiniz fonksiyonu belli bir saniye sonra çalıştırmaya yarar. Yeni soruya geç diyoruz ve ne kadar süre sonra 1f, yani 1 saniye sonra bu fonksiyonu çalıştırmak istiyorum. Çünkü burada birazcık durmak istiyorum açıkçası arkadaşlar. Ondan sonra yeni soruya geçmek istiyorum. Peki yeni soruya geçtiğimiz zaman ne yapacağız? Bir defa kaçıncı kelimeyi bir artırmamız lazım. Çünkü diğer kelimeye geçeceğiz. Sonra arkadaşlar burada iki tane listemiz vardı bakın. Bu listenin içerisine biz seçilecek harfleri ve doğru cevapları atıyorduk. Bunları bir defa silmemiz lazım. Yani o listelerin içleri boşalması lazım. Doğru cevap clear yapıyoruz. Zaten bunu yaptığınız zaman listenin içini komple boşaltmış oluyorsunuz. Sonra buton başka neydi? Diğer listemizin ismine bakalım arkadaşlar. Diğer listemiz neydi? Seçilecek harflerdi. Seçilecek harfler listesini de clear yapmamız lazım. Seçilecek harfler clear diyoruz. Çünkü neticede onlar da clear olması gerekiyor. Bir de çok önemli bir nokta var. Ben burada dikkat ederseniz şu doğru panelin içerisine nesneler oluşturuyordum. Yani şöyle diyelim. Mesela bu ilk kelimenin içerisinde 4 tane harf oluşturuyoruz ama yeni bir kelimeye geçtiğimiz zaman bunları silip yeni bir daha oluşturmamız gerekiyor. Dolayısıyla arkadaşlar onları da silmemiz gerekiyor. Onu da şöyle yapabiliriz. If diyeceğiz. If kaçıncı kelime eğer kelimeler count'tan küçükse, yani dizimiz hala devam ediyorsa bunları gerçekleştirsin. Yoksa oyun bitti kısmına geçsin. Hemen bir for each döngüsü oluşturacağım arkadaşlar. For each döngüsü diyorum ki transform child Ne diyeceğiz? Doğru panel. Doğru panel içerisindeki her nesnenin içerisinde transform'u çevir. Şurada bir hatamız mı var? Transform diye yazdım. Evet. Ondan sonra arkadaşlar destroy. Destroy diyoruz. Child nokta game object diyoruz. Yeni soruya geçeceğiz. Yani eğer kaçıncı kelimeyi bir artırdığımızda, ikinci, üçüncü mesela artırdığımızda dizinin elemanlarından küçük geliyorsa ne yapsın? Devam etsin. Tabii ki burada eğer büyük geliyorsa artık else diyeceğim. Else print oyun bitti diyeceğim. Bu kısım yine sizin arkadaşlar. Bu oyunu gerçekten bu kısmını da tamamlayarak YouTube'da paylaşmış olduğumuz videonun hemen alt tarafında paylaşırsanız sevindirirsiniz. Yani birlikte güzel bir proje çıkarmış oluruz açıkçası. Tabii ki destroy yaptıktan sonra arkadaşlar ne yapacağız? Kelimeyi aç fonksiyonu vardı bakın burada. İlk başta çalıştırdığımız kelimeyi aç fonksiyonu vardı. O fonksiyonu tekrar invoke yapacağım. Invoke diyorum. Invoke kelimeyi aç fonksiyonu diyoruz. Tabii ki bunu da yaklaşık bir saniye sonra falan çalıştıralım. Bakalım olacak mı? Kelimeyi aç fonksiyonu diye yazmıştık değil mi? Evet, bu fonksiyonu böyle yazmışız. Evet, bunu da şöyle geldim kopyaladım. Tamam, bu şekilde olayı bitirmiş olduk. Bir kontrol gerçekleştirelim arkadaşlar. Hatamız varsa düzelteceğiz. Yoksa zaten işimizi tamamlamış olduk. Evet. Harflerimiz geldi. L'ye bastık, i'ye bastık, O'ya bastık, N'ye bastık. Biraz bekledik. Gördüğünüz gibi gitti. Bu sefer diğer kelimemiz geldi. G'ye basıyoruz. Evet, doğrusunu hemen yazıyorum. Evet. Bu da elephant olacak. Şöyle bir bunu da bitirdiğimiz zaman arkadaşlar oyun bitti diye bir yazı çıkması lazım. Evet, gördüğünüz gibi işlemimizi tamamladık arkadaşlar. Buna sesler ekleyebilirsiniz, sonuçlar ekleyebilirsiniz. İşte sonuç geldikten sonra şeyin çıkmasını sağlayabilirsiniz. Bu şekilde bu oyunu daha efektif bir hale getirebilirsiniz. Bir sonraki çalışmada görüşmek temennisiyle iyi çalışmalar, kolay gelsin arkadaşlar.